Korkuttun mu gelin ağam?
Yo.
Günaydın.
Günaydın.
Anam elleriyle hazırladı. Gelinin ilk kahvaltısı ya, özendi tabii. Aslında ağamla karşılıklı yemeniz denk düşerdi ama pek yoğun gene.
Adın ne?
Ayşe.
Benim de Sıla.
Bilmez miyim gelin ağam?
Bak Ayşe, senden bir şey isteyebilir miyim? Telefon var mı?
Var tabii, olmaz mı?
Bana getirebilir misin?
Anama bir diyeyim, gerekirse getiririm. Siz buyurun, afiyet olsun.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Dışarı çıkacağım, çekilin.
Olur ama ağaya haber salmak gerek.
Ben yalnız gezmek istiyorum.
İzin almadan olmaz. İzin alalım, biz gezdiririz sizi.
Neden? Tek başıma dışarı çıkmam yasak mı? Öyle mi dedi ağanız?
Küçük gibi görünür ama karışıktır bizim buralar. Kaybolursunuz.
Dilan. Abin uyuyor mu kızım hala?
Uyuyorlar ana.
Üf, Sılam ne yaptı acaba? Dilan bir git ablana bakıver ha, hadi kızım.
Tamam.
Dur, dur. Bak şunu al. Niye geldin derlerse ablamın diğer eşyalarını getirdim dersin. Hem ceylan gözlüm hadi.
Tamam ana. Ana, bir şey unutmadın değil mi?
Ne? De yürü gidelim. Utanmadan anasıyla dalga geçiyor bir de.
Var bunda bir iş. Hem giderken görmedin mi Kefsana'nın yüzünü? Beş karıştı suratı.
Beni de asker bellediler başında.
Şşt, sen karışma kızım. Hem ağam göreydi gözeteydin, sen gör o zaman şenliği.
Gelin ağam güzel ama değil mi?
Hı, sen daha güzelsin. Hem safi güzellik yetmez, saygısız biraz.
Kolay gelsin.
Aa, buyur kızım, bir şey mi istemiştin?
Başım ağrıyor da biraz. Doktor falan var mı buralarda?
Olmaz olur mu? Ben hemen çağırayım.
Yok, çağırmanıza gerek yok. Neredeyse biz gidelim. Ya da ben gideyim. Hem yürümek iyi gelir. Siz şimdi korumalara söyleyin de soru falan sormasınlar bana.
Yok, ben sana bir ilaç vereyim, hemen ağrını keser.
İlaçla olacak bir şey değil, migren krizi. Yine yapılması gerek. Ee, adresi verirseniz bir de taksi çağırın. Ben giderim, bulurum kendim.
E ben sana iki tane vereyim, hemencecik keser. İstersen biraz uzan.
Sağ olun.
Kahvaltı tepsisini unutmuşum gelin ağam. Sen de bir şey demeyince sineklere kaldı vallahi.
Ayşe.
Buyur gelin ağam.
Ayşe, bana gelin ağam deme.
Tamam gelin ağam. Havlulara getirdim gelin ağam. Belki yıkanmak istersiniz.
Ne güzel. Ben de kendimi yeterince kirlenmiş hissediyorum zaten. Yıkansam iyi olur.
Buraya bıraktım.
Tamam.
Hadi. Hazırlan, gidiyoruz.
Bunlar ne?
Yeni elbiselerin.
Benim yeterince kıyafetim var.
Bundan sonra bunları giyeceksin.
Hayır.
Giyilecek diyorsam giyilecek.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Beni delirtmeye mi? Köleniz değilim ben sizin, tamam mı? Sizin kurallarınız size geçerli, bana değil. Bırakın gideyim. Bana baksana, benden sana gelin olur mu?
Bizim buralarda bir kez kıyılır nikah. Gelinliğinle girdiğin evden kefeninle çıkarsın. Onun için alışsan iyi olur. Sen artık genç aşiretinin reisi, Boran Ağa'nın karısısın. Bunu böyle bil.
Nereye gidiyoruz?
Ananlara el öpmeye.
İyi hadi.
Sokağa çıkmak olsun da ey hadi.
Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Öpeyim anam.
El öpenlerin çok olsun.
Hoş geldin ana.
Hoş geldin yavrum. Dilan tepsiyi al.
Kızımız el öpmeyecek mi?
Bir de el öpme mi bekliyorsunuz? İsterseniz bir de hepinizin ayaklarına kapanayım ne güzel hayatımı mahvettiniz diye. Hiç vicdanınız yokmuş sizin. Hepiniz gözümün içine baka baka kandırdınız beni. Kendi çıkarlarınız için kullandınız beni.
Sıla. Kendine gel, ağzını topla.
Sıla, gel otur şuraya.
O kadar kolay değil mi? Sus deyince susayım, otur deyince oturayım. Siz beni ne zannediyorsunuz ya? Kukla mı?
Asıl sen kendini ne zannediyorsun ha?
Azat çekil.
Anaya ataya saygılı ol biraz.
İyi misin kızım? Dilan, ablanın elini yüzünü yıkayıver.
Sıla abla, çok kanıyor.
Rahat bırak beni.
Yıkamayacak mıyız?
Ben yıkarım, sen git.
Kusura kalmayın hanım ağam. Niye vuruyorsun bacına?
Biraz saygılı olmayı öğrensin ana.
Ne arıyorsun?
Hani cep telefonum vardı ya, onu arıyorum.
O kuyuda.
Nasıl kuyuda?
Bayağı babam attı işte.
Hadi sen bana bir bardak su getir.
Sıla da alışacak tabii ki. Ama biraz zaman. Peki sen alışabildin mi kızım?
Alıştım sayılır ana.
Narin yenge, hani salçalı ekmek yapacaktın?
Tamam, yaparım şimdi.
Gerek yoktu, ben evden bir şeyler getirmiştim. Onu yerdiniz.
Hanım ağam buyur şöyle gölgeye geçecek.
Bedar, ben gideyim.
İyi,
E hadi. Beklerseniz çağırayım.
Kim?
Kimsiniz? Alo. Alo. Kapattı.
Ararlar gene herhal. Ben salçalı ekmek süreceğim, sen de istersin.
Olur isterim ama bir tuvalete gideyim ben öncesinde.
Kışlıkları hazır ettin mi?
Hazır ettim hanım ağam.
Oh, ellerine sağlık. Kalkalım artık biz.
Dur ana ya, nereye? Az daha kal.
Senin burada el kadar çocuğa hizmet ettiğini görmek benim yüreğimi eziyor. Nerede kaldı bu kız? Sıla'ya bir haber edin.
Nerede kız?
Helada herhal.
Sıla! Sıla! Ne yapıyorsun burada? Anan gideceğiz diyor. Sıla. Demin vurdum ama inan sevdiğimden.
Nasıl sevmek bu?
Sen benim bacımsın, onlar da anam babam. Kimi kime ezdireyim? Onlara karşı saygıda kusur etme, tamam?
Sıla, hadi kızım.
Ana, ne olur üzme kendini. Ben iyiyim.
Tamam.
Kızım. Güzel gözlü kızım.
Üzülme Bedar kadın. O da alışacak tabii.
Hoş geldin ağam.
Ayşe, Sıla'nın valizini hazırla. Benim valize de eşyalarımı koy.
Yolculuk mu var ağam?
Evet.
Kaç gün sürecek ha? Ne kadar çamaşır koyayım diye soracaktım ağam.
Uzun sürecek.
Düğünün ertesi gün ne işler var anlayamadım gitti. Gelme de demek olmaz.
Merhaba baba.
Merhaba oğul.
Müsaadenizle ağa.
Tamam Şivan.
Nasılsın baba?
Tansiyonum çıkmıştır gene. Ama iyi ya. Akşamlar amcaların gelecekler yemeğe.
Zinar amcam mı?
He. Cihan gitmeden önce gelirim dedi.
Cihan'ın gidesi yokmuş. Öyle duydum.
Her onda bir şey var bakalım.
Anam yok mu?
Kızının hasretine dayanamayıp Celillere gitti. Neredeyse gelir. Ah işte geldi. Kızım gördün mü? Kızım nasıl? İyi mi?
Gördüm. Nasıl olsun kızın? Ayşe'nin durumu neyse bu evde onun da durumu odur.
Dudağına ne oldu Sıla?
Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Kendiliğinden mi oldu?
Yok bir şey diyorum.
Ana?
Azat vurdu.
Ne?
Azat vurdu diyorum. Oğlum, abisidir, döver de sever de.
Bırak ana.
Yine derlendin oğul. Azıcık dur.
Ağam arkasından seslen, gidip de ne edecek?
Aziz. Siz de gidin. Yalnız bırakmayın ağayı.
Atla. Oba! Ah! Ula bak yengen görürse mahveder ha. Gel buraya. Kendine bir şeyler al. Hadi koş lan koş. Geldin mi narinim?
Geldim geldim.
Geç.
İçine tuz da kattım. Bedarana iyi gelir dedi.
İyi yapmışsın. Hemencecik sızısını alıver. Bırak.
Ben de hallederdim Azat'ım.
Yok ben yapacağım. Sen yeteri kadar yoruldun narin bakışlım.
Azat?
Ne olacak kız? Ver öbürünü de ver.
Bedar çayımı tazele.
Dilan, babanın çayını tazeleyin kızım.
Hayırdır ağam?
Azat nerede?
İçeridedir ağam.
Ağam.
Sen çık Narin.
Abi ne? Ne oldu?
Çık diyorsam çık Narin.
Azat ne etti ağam?
Ben de onu öğrenmeye geldim. Niye vurdun Sıla'ya?
Ağam anama babama karşı çıkmıştır. Örfümüzü adetimizi öğrensin. Asi gelmesin diye vurdum.
Abi!
Sen de öğren örfünü adetini. Kimse karıma dokunamaz, anladın mı? Abisi olsan dahi el kaldıramazsın.
Ağam.
O artık benim karım. Benim namusum. Kimse dokunamaz, el süremez. Ona saygısızlık eden bana saygısızlık etmiş demektir.
Bilemedim ağam. Affet. Yoluna kurban olurum.
İyisin.
Otursaydın ağam.
Başka zaman gelirim Celil.
Sen nasıl istersen ağam.
Siz eve gidin.
Ayşe, gelin hanımdan bir haber var mı?
Her yana baktım, gelin ağam yok.
İşte ben de bundan korkuyordum.
Ne yapacağız Firuze?
Şivan!
Her tarafa baktın mı, emin misin?
Baktım hanım ağam yok. Komşuları sordurduk, onlar da görmemiş.
Sen şimdi bir koşu bedarlara git bak bakalım. Ayşe, sakın kimseye bir şey belli etme ha.
Gelin yok. Adamlarını topla, etrafı ara. Azizlere de söyle, kimseye bir şey deyip etrafı velveleye vermesinler. Belki de kaybolmuştur.
Olur ağam. Başım üstüne.
Allah vere de fazla uzaklaşmadan bulalım.
Buldunuz mu Şivan Kahya?
Yok ağam. Her tarafa baktık. Annesi gilde de yok.
Bütün adamlarını seferber et. Cendermeye de haber sal. Çıkışlara baksınlar.
Ağam, daha karanlık bile çökmedi. Acele etmesek belki bir yerde dinleniyordur.
Gezme falan değildir bu ağam. Basbayağı bu kız kaçmıştır.
Ne kaçması ağam? Onu da nereden çıkardınız?
Bilmediğin şeyler var Şivan Kaya. Sen sana denileni yap. Ağan sana adamları topla dedi, sen hala buradasın.
Baş üstüne ağam.
Bak abi, sen bu duruma el koymazsan aşiretimiz güç duruma düşecektir. Bu kız İstanbul'a varmadan haklarındaki hükmümüzü vermemiz gerek. Hem gelinin kaçtığı duyulursa Azat'la Narin de ortalıktan kaybolur. Ailemizi bir düzene sokamazsak köylüye karşı hiç dursuz diyemeyiz. Diğer aşiretlere karşı başımız yerde kalır. Zaten bu kaçırma olayıyla laf başına aldı gitti.
Haklısın Zinar. Aşirete haber salın. Töre bozulmuştur.
Yok. Her yere baktık yok. Ama bulacağız. Eninde sonunda bulacağız. Yerin dibine girse de bulacağız. Şunun çıkardığı rezalete bak. Bacak kadar şımarık kız hepimizin yüzünü yere eğdi.
Cihan, sözüne dikkat et. Fazla ileri gitme. Yeterince sıkıntılıyız zaten. Hem amcan da ağamız da töreleri iyi bilir. Gerekeni yapılacaktır zaten.
Cihan, Dilaver'le yanınıza adam alın. Celil'in evine gidip Narin'le oğlanı alın.
Buraya mı getirelim ağam?
He, ikisini de buraya getirin.
Efendim Şivan Kahya.
Ağam, durumlar kötü. Gelin ağa kayboldu. Her yeri aradık ama bulamadık.
Ne zamandır kayıp?
Bir iki saat oldu. Ağam, Zınar ağa aşiret duyar diye babanıza çok baskı yapmakta. Ne dediysem dinletemedim.
Berdel bozuldu mu?
Evet ağam.
Aramaya devam edin Şivan Kahya.
Aa, kurbanın olum ağam. Çocuklarımı bağışla. Aşiretiniz büyüklüğünü göstersin.
Biz Boran Ağa ne diyorsa onu yapıyoruz Bedar kadın. Gelin kaçarsa en başa döneriz, bunu biliyorsun. Senin kızın Berdeli kendi bozdu. Damadın üçünün canını alınmasını buyurdu. Dönüş yok artık.
Ölürken bile ellerimi bir tek sen tutacaksın narin bakışlı.
Abimi aramak istiyorum.
Yürü Narin, ben ne diyorsam onu yap.
Ağam yapma. Oğlum. Ağam yapma. Oğlum.
Yaktın bizi Sıla. Ocağımızı söndürdün.
Neredesin sen, neredesin?
Görsün bakalım genci aşireti. Kim erkek kim değil. Boran Ağa daha elinde bir karıyı tutamazken ben koca İstanbul'u avucumun içine almışım.